Bir tane büyük soğan doğradım. Piyaz şeklinde. Yağda onu kavuruyorum. Karışık bir tane kavanoz turşu açtım. Güzelce onu yıkadım. Fazla suyunu alsın diye.
Öyle seni. Bekle.
Ondan sonracığıma soğanlar kavrulduktan sonra turşuları ilave edeceğim. Evet, soğan kavruldu. Yalnız ben bir tık, çok azıcık bakın salça attım. Azıcık renkli olsun diye. Fazla beyaz turşu kavurmasını sevmiyorum. Azıcık renkli olması lazım. Bu biber salçası da çok kırmızı yaptığından dolayı çok az koydum. Renklensin diye. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi turşuları koyabilirim. Turşuları döktüm. Şimdi karıştıralım. Tencereyi tutmadan karıştırmak da çok zor. Ama bir elimle maalesef video çekmek zorundayım. İdare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Evet, bunu karıştırdım. Altını üstünü iyicene getirdim. Evet. Şimdi böyle kavrulacak biraz. Az bir şey su atacağım. Kendinden biraz suyu var gibi. Ben de az bir şey atacağım. Öyle bir 5 dakika kadar kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Soğanı doğrarken gözlerim hiç yanmadı. Hava soğuk olduğu için, bir de mutfak soğuk. Ama kavururken aşırı derecede gözlerim yandı. Ağlıyorum şu anda.
Evet. Suyunu da koydum. Şu kadarcık, çok değil. Bu şekilde biraz 5 dakika kadar piştikten sonra kapatıyoruz. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olursanız çok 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 seviniriz. Abone olursanız Allah size ne muradınız varsa versin. Abone olanlardan Allah razı olsun. Olmayanlara bir şey demiyorum artık. Ay, bu arada Regaib kandiliniz mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun. Darda kalanlara yardımcı olsun. Borcu olanlara borçlarını ödeme kolaylığı nasip etsin. Hastalara şifalar nasip etsin. Şafi ismiyle şifalar nasip etsin. Askerlerimizi düşmanların şerrinden korusun.